Hoş bulduk, hoş bulduk. Merhabalar. Abi bu ne heyecan ya böyle?
Merhaba. Abi siz yeni geliyor da ondan çok heyecanlandı. Şimdiye kadar bizim memlekete gelmemiş bu siz.
Herkese selam dostlar. Yeni bir Roblox videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Kendi dükkanımızı kuracağız arkadaşlar ve hiçbir Robux harcamadan elimizle ve emeğimizle bunu yapmaya çalışacağız. Umarım başarılı olabiliriz arkadaşlar ve güzel bir dükkan işletebiliriz abi. Şimdi şöyle hem ben çalışıyorum hem de çalışanlarım var. De bu işi yapıyoruz arkadaşlar. Bakın şu anda sadece bir garsonum var, aşçım var ve bir garson almak istiyorum. Şu garsonu ben bir alayım abi. 100 dolarmış. 100 dolara bir tane garson aldık. Hayırlı uğurlu olsun, işbaşı yapsın. Arkadaşlar kuru fasulye. Kuru fasulye pilav. Haydi buyurun. Buyurun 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 buyurun. Evet, ben bir yan komşuya kadar gidip geliyorum oğlum. Dükkana bakalak ol.
Selamun aleyküm.
Oo, dükkan kalaba. He, iki tane ocağı varmış arkadaşlar. İki ocakta ve bir tane garsonu var ya bunun. Yetişemiyor ki. Şu pazara da bir bakalım arkadaşlar, ne varmış ne yokmuş burada. Alabileceğimiz neler var. Onlara bir göz atalım abi. Aa, tabure var. Şu tabure 75'e ucuzmuş gerçekten. Ben bunu alayım. En azından ayakta müşteri kalmaz. Ve bu şekilde de birçok para kazanabilirim. Bu da iyiymiş aslında. Bak bundan da alalım. Oo, güzel. Güzel, bu köşeli, bunu tamam boş ver. Ocaklar var.
A few moments later.
Pazardan aldıklarımızı da şöyle bir koyalım bakalım arkadaşlar. Dükkanımızı bir güzelleştirmeye çalışacağız. Tabureleri koyacağız ve dükkanımıza gelen müşteri sayısını artırıp onlardan para kazanıp ikinci katı, üçüncü katı, dördüncü katı falan dikmeyi planlıyorum. Şöyle şu masayı da araya bir yere, aha, level atladık. İkinci level olduk arkadaşlar. Ve artı 500 dolar geldi. Çok güzel, başarılı. Tamam, oraya şuraya koyayım ben bunu o zaman. Hemen şunun arkasına, çok da fazla yerde kaybetmeden şöyle, çok iyi abi. Tamam, mükemmel. Güzel. Very nice. Şimdi pazardan tekrar bir şeyler bakalım arkadaşlar ve bizim ihtiyacımız olan aslında ocak ve lavabo arkadaşlar. Pişirme ve temizleme olayları. 1400 dolara ocak varmış. Bizim o kadar paramız yok tabii. Biz şunu aldık. 500'lük olanı alsam.
Onu alamayacağımıza göre biz de şöyle bir tabure mabure bakalım abi. Şuradan hemen 75'e taburelerimizi aldık. Ver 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 ver. Çok uzun süre isteyecek bir bölüm olmuş arkadaşlar bu Roblox'un bu bölümü. Ama olsun, güzel bir beğeniye ben bu işi ilerletebilirim arkadaşlar. Tabii bunun hilelerini ile oynayanlar da varmış. Ama tabii gerek yok abi. Hileyle oynadıktan sonra, emek vermedikten sonra ne anlamı kaldı yani? Değil mi? Biz böyle çalışa çalışa kaldığımız yerden devam ede ede bu işi yapacağız arkadaşlar. Şimdi taburelerimizi aldık, masalarımızı aldık. Ya şu clean temizliği, bulaşık, lavaboyu sonra alacağım ya. Oğlum müşteri ayakta bekliyor. Alsanız içeri ya. Allah'a billahi. Her işi ben mi yapacağım ya? Bak şunu şuraya koyduk. 2 tane gördün mü? 2 müşteri daha gelir buraya. Şimdi bak bak müşteri gene ayakta bekliyor ya. Bunu buraya değil de şu ortaya alsam daha tatlı olur gibi düşünüyorum. Aynen burası. Aynen burası abi. Tamam. Şimdi şu masayı da sandalyeyi de şöyle koysam. Ötekisi neden ters oluyor? Bunu çözemedim ya. Öteki neden ters oluyor abi? Bak bulaşığı bulaşığı da ben yıkıyorum ya. Öteki neden ters oluyor? Şu ocağa koyalım bakalım be abi. Şöyle olmuyor. O yüzden bunları ki döndürebiliyoruzdur muhakkak ama ben şu an çözemedim bunu. İlerleyen zamanlarda kesinlikle ve kesinlikle çözeceğim ben onu. Sıkıntı yok. Bak siparişler askıda kalıyor beyler. Hadi beyler. Yeni ocak da geldi. Haydi. Çalışın çalışın. Şimdi evet. Bunu abi bana var ya bulaşık makinesi lazım ya. Böyle olmayacak. Bulaşık makinesi olmadan çok zor abi baksana çünkü parayı oradan kazanıyoruz zaten. O yüzden ona ihtiyacımız var. Muhakkak almam lazım. İlk alacağım şey o olmalı. Hemen şunların yemeklerini de verelim.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Oo, müşteri ayakta bekliyor ya. Şimdi şu bulaşık makinesini bir alalım arkadaşlar ya. Ama bunların fiyatları ne ya böyle? Oha!
Yok amına.
Çok pahalı ya. Bu kadar pahalı olmasını beklemiyordum. Bayağı yani aşırı pahalı.
Neyse hemen şu ocağı bir kuralım abi şuraya ya. Bulaşık makinesine, yoksa işimiz zor. İşimiz zor. Şu tabureyi de şuraya mı koysam? Değerlendirelim abi arkalı önlü. Şunu da şuraya koyalım arkadaşlar. Kaldır. Gelsin yeni bulaşık makinesi. Gelsin, lavabomuz geldi. Bulaşık makinesi de değil bu gerçi arkadaşlar ya. Lavabo yani elle yapıyorsun. Manuel. Şimdi yeni bir aşçı almanın sırası arkadaşlar. Aşçı önemli tabii. Aşçı olmazsa biz biteriz arkadaşlar. Yemeği kimse yapamaz. O yüzden aşçıyı aldık. Şimdi tekrar şuraya geldik ve buradan bir süs eşyası alalım dedim ama tabii gene her şey çok pahalı olduğu için bize en ucuzuna kaçtık ve artık yapacak bir şey yok yani, bununla ilgileneceğiz. Bir masa ayarlayalım, ben ayarlamak istiyordum aslında ben bir diğer köşeye, hani dükkanın pahalı köşesi gibi. Şu taburesinden de alayım ben. Ver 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 ver. Ver kardeş. Tamam. Şimdi bunları şöyle bir şu köşeye alalım ya. Bu köşe güzel. Bu köşe hani dükkanın en elit köşesiymiş gibi dursun abi. O yüzden bunu buraya koymak istiyorum. Şunu da şöyle koydum. Evet. Ya şunu döndüremiyorum. Aslında karşılıklı koymak istiyorum ama dönmüyor ya. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi aşçı, aşçı, aşçı. Ben bir aşçı daha alacağım arkadaşlar ya. Aşçıları çoğaltalım, nasıl olsa garsonluk işini ben yapabiliyorum. Evet, geldik gene buraya arkadaşlar. Bize bir ocak lazım. 1400. Ver ver ver, 1400 alalım abi şunu. Güzel oldu. Arkadaşlar dükkanımız hızlı bir şekilde büyüyor ve ilerlemeden gayet memnunum abi. Siz de memnunsanız birer like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Bak bak nasıl garsonluk yapıyorum. Bak. Al gülüm ver gülüm, al gülüm ver gülüm. Arkadaşlar videomuz ilk bölümü buraya kadardı. Ben ilerleyen bölümlerde beğenirseniz eğer ki çekeceğim ve yükleyeceğim. Bize destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen like atıp kanala da abone değilseniz bir abone olursanız çok ama çok mutlu olurum.